Eh, afiyet olsun. Ne zaman geldin sen?
Demin geldim.
Nasılsın? Kızlar bir psikopattan bahsetti. Ne oluyor?
Sabah bununla uyandım.
Oy Kuzey.
Adam önce gitmiş kızlarımın yanına. Ondan sonra gelmiş sahilde benim yanı başıma kadar girmiş.
Kim bu psikopat? Kim abi bu manyak?
Bilmiyorum Yıldız. Bilmiyorum da o kaza yaptığım gün karşıma çıkan adam. Önce canıma kastetti, sonra kızlarıma musallat oldu.
Kuzey, birle mi dalaşsın? Sen pek seversin kendine düşman kazanmayı. Ne yaptın? Birine bela mı oldun?
Ben bir tek sana belayım Mavişim. Sen de yani maskeyi takıp beni tehdit etmeyeceksindir herhalde, ne bileyim.
Tövbe tövbe. E, kim olabilir abi bu? Hiç mi gelmiyor aklına kimse?
Vallahi benim çevremde böyle manyak manyak hareketler yapacak kimse yok.
Peki Şule, mahkeme benle onu ayırdı. Yakında sizi de ayıracak. Böyle intikam almak için böyle bir oyun etmiş olmazsın.
Vallahi bilmiyorum. Bence Şule canlı bir kuzey istiyordur. Benim ölüm onun işine yaramaz.
İyi o zaman ha, kim bu manyak? Kim bu manyak ya?
Oo, bu adam gözlerine inanamıyor. Siz ikiniz yan yanasınız ve kavga etmeden konuşuyorsunuz sakince.
Ha, böyle ortamın süt liman olması bize yaramıyor. Bizim aşkımız kavgadan, kaostan besleniyor.
Höstula, krizi fırsata çevirme hemen.
<laughs> Görmüyor musun Mavişim? Bu adam bile görüyor aramızdaki elektriği, aşkı.
Ben yine de beladan mutluluk geldiğini görmedim Kuzey. Uzak durmakta fayda var.
Sen hayırdır ya? Kütüphanede çalışıyorum diyorsun, sabah akşam buradasın. Sen bizi mi yiyorsun?
Kuzey, başlama yine.
Kuzey haklı. Benim bu aralar yönetimle aram iyi değil. O yüzden izin aldım. Artık iki dostumun yanındayım kanka. Hop.
Ne yapıyorsun oğlum sen? İyice dokunmaçlı bir adam oldun. Sen beni mi taklit ediyorsun?
Dost mu? Ne dostu ola? Ne ara dost oldunuz siz?
Ya bir sır sayesinde diyelim. Bu adam bilginin gücünü kullandı, gönlümü fethetti diyelim.
Ne sırrıymış?
Sahneymiş.
İyi. O zaman uyarayım Bulutçuğum. Aa, bu okuz önce kendini sevdirir, ondan sonra terk edip gider, yirmi yılda bekletir.
Öyle olmayacak. Çünkü bu adam Kuzey'e güven tesis etti.
He, he, tamam tamam hadi. Ben gidiyorum. Biraz kızlarla ilgileneyim. Beni ararsan nerede bulacağını biliyorsun. Kumsaldayım abi.
E kızlar da mı burada? Ailece kamp ha?
Hayır. Diyorum ya başımızda bir bela var.
Bu adam çok merak etti. Neymiş bu bela?
Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Yüküm şimşir kaşıktır.
Dilo dilo yaylalar.
Komşu kızını zapt eyle.
Yaylalar yaylalar.
Bizim oğlan aşıktır.
Dilo dilo yaylalar.
Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Yüküm şimşir kaşıktır.
Dilo dilo yaylalar.
Akşamdan ışıktır.
Kıta dur. Rahat. Azul. Sağ, sola dön. Oğlum. Şuna pozisyonu al. Oğlum şuna.
Allah Allah.
Kızım uzat ayağını geriye. Say.
Ay.
Bir. Komando.
Komando.
Oğlum göğüs, göğüs kuma vuracak. Göğüs kuma. Kızım öyle belin kırılır. Öyle belin kırılır. Bu ne ya?
Yapamıyorum ama.
Bırak kalk. Kalk ayağa. Bu ne ya? Rahat. Azul. Kıta dur. Yerinde say. Sol. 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 A, ıl. Sol. Sol.
Ne oluyor lan burada?
Kuzey. Ha, eğitim yaptırayım lan. Acayip sekti. Allah bir turda sen yaptır. Çekinme gel.
Ya durdur şunları. Saçmalama.
Kıta dur. Ki.
Kızım doğru dedenizin evine hadi.
Aa babacığım sen de bir karar ver. Apar topar çağırıyorsun, apar topar gönderiyorsun.
Kuzey yapma. Kızların eğitim hayatına engel olma bak. Saatlerdir şurada canımı dişime taktım eğitim vereyim. Hala akşama kadar süre ver de şu yakın dövüşle ekipman eğitimini de alsınlar da öyle gitsinler.
Yakın dövüş biliyor musun sen?
Kuzey yapma, yakın dövüş benim işim.
Tamam. Ne yapıyorsanız yapın ama hava kararmadan dedenizin evinde olacaksınız. İtiraz istemiyorum. Siz ne arıyorsunuz lan burada dingiller?
<clears throat> Bu, bu dedeciğim biz çok çok korktuk gerçekten. O yüzden de onları çağırdık. Onların hiçbir suçu yok. Hem siz dememiş miydiniz adam lazım diye?
Dedik kızım, adam lazım dedik. Ben burada tek bir adam görüyorum. O da bu adam. Adam gibi adam.
<laughs> Pam pam ya. Nasıl bak beni gösteriyor. Sizi değil bak bana değil. Niye? Ben adamım çünkü. Adamlık öyle kolay olmuyor. Niye? Adamı nasıldan anlıyor. Ben pampama yeterim. Yürüyün gidin lan. Yürüyün.
Duydunuz düdüğün sesini. Naş.
Vallahi kusura bakma Kuzey abi ama yani dövsen de sövsen de böyle bir durumda yalnız bırakamayız sizi.
Evet ya. Senin düşmanın bizim de düşmanımızdır Kuzey abi.
Gerekirse canımızı bile veririz. Or dedemiz, Kuzey babamız.
Taş yapma lan. Babanız falan değilim ben sizin. Beni sinirlendirmeyin, çukura gömerim sizi.
Babacığım ne olur gönderme onu ya. Fazladan üç çift gözün ne zararı olur?
Kızım bak, ben bunların ciğerini bilirim, ciğerini. Bunların işi adamlık değil, yılışıklık.
Yok vallahi Kuzey abi. Biz sadece senin adamın olmaya, kendimizi siper etmeye geldik abi.
Hazır ol bozma. Kuzey, kalsınlar. Bunları düşmana yem olarak kullanacağım.
<laughs> Aferin lan. O olur. O olur, çok güzel olur. Yem olarak burada kalabilirsiniz. Ancak kızlarıma göz ucuyla bile bakarsanız sizi su kaplumbağasına çeviririm. Anladınız mı beni?
Anlaşıldı komutanım.
Rahat. Hazır. Sağ. Dön. Yerinde say. Uygun adım marş. Pampa çukur kazacaksan pazartesi kaz.
Akşam sekiz gibi kazarım.
Kaz kaz. Kızım yetiş arkadaşına. Senkronizasyonu bozma ya. Senkronizasyon mu?
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar.
Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Pis manyak! Psychopath!
Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Bu adam? Bu adam kim lan? Niye öldürmeye çalışıyor beni? Yaklaşma. Yaklaşma yoksa kız ölür. Bırak kızı! Yaklaşma dedim. Bırak kızı lan!
Kuzey! Gitme, dur!
Ruhi!
Dur! Gitme, gitme sakın!
Yakala şu manyağı! Ya bırak Allah aşkına, bırak beni! Adam kaçtı senin yüzünden!
What? Ben senin hayatını kurtardım. Hem de iki kere. Böyle mi teşekkür ediyorsun?
Sağ ol. İşime karıştın, planımı berbat ettin.
Aa! Aa! Geldi lan psikopat!
Ah! Oh my God!
Bu mu lan psikopat? Yat yere! Kim lan bu?
Oh!
Ha? Ne istedin kız pampamdan?
Beni! Kuzey!
Sefer, bırak kızı, psikopat falan değil o.
Değil mi? Oğlum kim o zaman? Bu kız kim ya?
Oğlum, Adam geldi buraya, ipi boğazıma geçirdi, boğuyordu beni az daha.
Ya, kaçtı mı sonra?
Kaçtı. Oğlum sen niye sudan hemen çıkmıyorsun? Ne yapıyorsun suda? Uyuyor musun? Ne yapıyorsun?
Var mı lan?
Hey! Ben hiçbir şey anlamadım. Siz burada ne yapıyordunuz?
What?
Ya biz bu adama tuzak kurduk. Anladın mı? Kızları gönderdim ben, kendimi açık hedef haline getirdim.
Sen manyağın geleceğini biliyordun.
Bilmiyordu ama işte şansımı denedim, geldi. Sen gelip müdahale etmeseydin, planımı bozmasaydın, Sefer beyefendiler de sudan zamanında çıksaydı paket edecektik adamı ama olmadı.
Ha, yeter ya. Ben saatlerdir şu sudayım. Solungaçlarım çıktı. Ben gidiyorum.
Bana bak, sen niye böyle duruyorsun?
Kostüm küçük L'ye gelmiş.
Sen normalde ne giyiyorsun?
Benim iki L. Tamam oğlum konuşma. Benim gitmem lazım hadi.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Oğlum psikopat burada neyse eve gitmiştir. Nadir evlat kuşumun yanına gitmiştir o. Kız pampam sana emanet, iyi bak bak. Tamam. Hadi görüşürüz.
Nereye oğlum?
Oğlum şimdi böyle üstüm başım ıslak, araba maraba almaz böyle taksineyi. Sudan geldim oradan giderim ben hadi. Güzel. Ararım ben hadi görüşürüz. Suda çekmez araba, suda çekmez şimdi. Eve gidince şey yap. Hadi görüşürüz.
Kim lan bu manyak? Annenize hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin.
Ne oluyor ya?
Yerliler geldi.
Ne yerlisi be?
I don't know. Öylece durmuş bize bakıyorlar. Bizi yakacaklar. İnanmıyorsan bak.
Yerliler tabii kızım. Mollaoğlu yerlileri bunlar. Salih! Niye çevirdiniz lan ateş çemberiyle etrafımı? Akrep miyim ben?
Hayır kaptan, ama senin başına bazı zehirli akrepler musallat olmuş. Biz seni korumaya geldik. Emir büyük yerden kaptan.
Durun ulan yiğitler, durun. Aferin.
Baba? Ne işin var burada ya?
Ne demek ne işin var ula? Oğlumu korumaya geldim. Bak bütün molla yiğitlerini topladım getirdim senin yanına. Korkma bundan böyle. Senin arkanda dağ gibi baban var oğlum. Sıkıysa o manyak herif şimdi gelsin bakalım. Sıkıysa şimdi dokuzun sahada görelim.
Babam benim ya. Ama adam geldi. Geldi, ben elimden kaçırdım.
Ne diyorsun ula sen? Ne demek herif geldi? Ula sana bir şey yaptı mı?
Boğdu Kuzey'i.
Ne?
Kızım bir dur Allah aşkına. Baba onun Türkçesi yok. Türkçesi kıt. Boğuştular demeye çalışıyor. İşteş fiilleri daha geçmediler amcası.
Sen ne, ne diyin anlamayayım ula ben. Bırak şimdi onu bunu da herifin sıfatını görebildin mi?
Gördüm ama gördüğüm hiçbir sıfata benzemiyordu. Tanımıyorum adamı ama beni öldürmek istediği kesin.
Vay Allah, gördünüz mü ola? Ulan senin bu kadar canınla cebelleşirken, kendinle boğuşurken o çok sevdiğin pampaların nerede peki? He? Nerede ulan o bostan korkulukları?
Biri tırstı kaçtı, öbürü de hanımının yanına gitti babacığım.
Hey, hanımının yanına gitmiş. Ulan mollalar, açın kulaklarınızla beni dinleyin. Bundan böyle var ya, bundan böyle canınız pahasına burayı koruyacaksınız. Anlaşıldı mı ola? Gerekirse şahin olup uçacaksınız. Balık olup yüzeceksiniz. Kaplan olup saldıracaksınız.
Hey baba iyi hoş da bu kadar adamı buraya yığmaya gerek yok. Yani anam ne yapacak, kardeşlerim ne yapacak, kızlarım ne yapacak, onları kim koruyacak?
<laughs> Sen merak etme oğlum, baban onu düşündü. O işten kadılar sorumlu. Ee, az sonra oraya varmak üzeredirler bizim eve.
Ne güzel yapıyorsunuz ya. Bir daha yapsanıza.
Ne güzel değiller değil mi? Bir daha la.
Salih!
Ula bu ne? Garetta garettalar gibi kumdan çıkmışlar. Aha Şeref amca. Püh, korkak okuz. Gitmiş yine babasının kollarının altına sığınmış.
Şunlara bak ya. Bir de beni koruyacaklar daha. Tiplere bak.
Günaydın ula.
Günaydın baba, erkencisin.
Ne erken ula? Uyuyan mı var?
Yani niye uyumadım baba? Beni kaldırsaydın en azından dinlenirdim.
Oğlum biz deniz kenarına keyif yapmaya mı geldik? He? Hem seni uyandırsam ne edeceğim?
Birlikte yakamozları izlerdik.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim be baba?
Bak evlat, şefkat, merhamet, bunlar anne babaya avans olarak verilmiştir. Niye bileyim mi? Gün gelince evlatlarına hammallık edebilsinler, sırtlarında taşıyabilsinler diye. Bu anne babalığın fıtratıdır oğlum. Hoş gerçi bunu sen de daha iyi bilin ya.
Alo! Kalkın ulan molla balıkları. Hepiniz kıyıya vurmuşsunuz. Kalk! Kalk! Salih!
Hazırız kaptan, açılabiliriz.
Ha, hazırız. Gemi açıldı gitti Salih.
Haydi bakalım. Mollalar! Kalkın ulan, kalkın, kalkın! Gene başıma, kalkın ulan! Hala yatıyorlar, kalkın ulan!
Önce bir kahvaltı yapaydık ağam.
Açık hava acıktırıyor ağam.
Ha, bak işte bunu doğru dedin ha. Kuzey.
Hiç bana bakma baba, ben bu kadar adamı nasıl doyurayım?
Ulan ne var bunda ulan? Hemen şuracıkta rest... Ya, gerçi pek şuracık değil ama restoran var. Git ekmek arası bir şeyler yaptırıver hadi.
Kaptan be, benim balıklar soğansız olsa olur mu? Soğan boğazımı kaynatıyor ya.
Benimkine domates koymasınlar. Kabuklarını dişlerim kesmiyor.
Öyle mi canım? Öyle mi oluyor? Canım benim. Siz buraya piknik yapmaya mı geldiniz? Nöbet tutmaya mı? Bu nedir ya? Baba Allah aşkına gidin siz.
Sen ne diyorsun oğlum? Lan seni kim koruyacak biz gidersek?
Ben kendimi korurum. Hem sizin kızların yanında olmanız lazım. Orada ne kadar kalabalıksanız o kadar iyi.
Ee, sen ne diyeceksin?
Ben bekleyeceğim. O herifle teke tek bir hesaplaşmamız var bizim.
Yok yok, olmaz öyle şey. Ulan Müslüm! Bana bak, yanına dört beş sağlam adam al. Burada kuzeyin yanında kalacaksınız, tamam mı?
Tamam ağam.
Diğerleri benimle gelecek. Hadi ula. Tut sopanı. Ulan şu ceketimi de unutayım ha. Yürüyün. Düşün arkama, düşün.
Soğanlı ha Salih.
Lan ne duruyorsunuz? Kahvaltı edeceğiz de hadi.